Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala şöyle buyurmuştur dedi. Her kim samimi olarak farz ve nafile ibadetleriyle bana yaklaşan dostuma düşmanlık ederse ben de ona karşı harp ilan ederim. Kulumu bana yaklaştıran şeylerin benim katımda en sevimli olanı farz kıldığım ibadetlerdir. Kulum nafile ibadetleriyle de devamlı bana yaklaşır da ben de onu severim. Onu sevdiğim vakit onun işiten kulağı, gören gözü ve tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Bana sığınır sığınırsa onu korurum. Enes'ten Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Teala şöyle buyurmuştur dedi. Kulum bana bir karış yaklaştığı zaman ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşınca ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak varırım. İbn Abbas'tan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki nimet vardır ki insanların pek çoğu bu nimetleri kullanmakta aldanmışlardır. Sıhhat ve boş vakit. Ayşe'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleri ayakları şişinceye kadar namaz kılardı. Bir seferinde ben ona niçin böyle yapıyorsun? Halbuki Allah senin geçmiş ve gelecek hatalarını bağışlamıştır dedim. Şöyle buyurdular. Şükreden bir kul olmayı istemeyeyim mi? Ayşe'den Allah ondan razı olsun şöyle rivayet edilmiştir. Ramazan ayının son on günü gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleri ibadetle değerlendirir, aile fertlerini uyandırır, ibadet yapmaya teşvik eder, kendisini ibadete verir, kadınlardan uzak dururdu. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sağlam ve kuvvetli mümin Allah katında zayıf müminden daha hayırlı ve sevimlidir. Bununla beraber her ikisinde de hayır vardır. Sen sana hayırlı olan şeyi elde etmeye çalış. Allah'tan yardım dile, acizlik gösterme. Başına bir şey gelirse şöyle yapsaydım böyle olurdu deme. Fakat Allah'ın takdiri budur de. O ne dilerse dilediğini yapar. Çünkü şöyle etseydim böyle olurdu deyip durmak şeytanı memnun edecek işlere ve şeytanın vesvesesine yol açar.
Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun bildirildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cehennem nefse hoş gelen şeylerle kuşatılıp örtülmüştür. Cennet ise zorluklar ve nefsin istemediği şeylerle çepeçevre sarılmıştır. Ebu Abdullah Huzeyfe İbnül Yaman Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Bir gece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında kıldığı nafile namaza uyarak namaz kıldım. Bakara suresini okumaya başladı. Ben kendi kendime herhalde yüz ayet okuyunca secde eder dedim ama devam etti. Kendi kendime bu sure ile rekatı bitirecek dedim. O yine devam etti. Bu sureyi bitirip rükû eder dedim, rükûya varmadı. Nisa suresine başladı. Onu da okudu. Sonra Ali İmran suresine başladı. Onu da okudu. Ağır ağır okuyor, tesbih ayetleri gelince tesbih ediyor, dilek ayetleri gelince dilekte bulunuyor, sığınma ayetleri gelince de Allah'a sığınıyordu. Sonra rükûya gitti. Subhane Rabbiyel Azim, Yüce Rabbimi tüm noksanlardan tenzih ederim demeye başladı. Rükûda duruşu aşağı yukarı ayakta durduğu kadar uzun oldu. Sonra Semiyallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd. Allah kendisine hamd edenin hamdini işitir. Hamd yalnızca sanadır ey Rabbimiz dedi ve kalktı. Rükûda durduğu kadar bir süre ayakta durdu. Sonra secdeye vardı. Subhane Rabbiyel Ala, Yüce Rabbimi tüm noksanlardan tenzih ederim dedi. Secdesini de aşağı yukarı ayakta durması kadar uzattı. İbn-i Mesud, Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Bir gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında nafile namaz kılmıştım. Ayakta o kadar uzun durdu ki az kalsın kötü bir şey yapacaktım. Ne yapmayı düşündün dediler. Peygamberi ayakta bırakıp oturmayı düşündüm dedi. Enes'ten Allah ondan razı olsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Ölüyü kabre kadar üç şey takip eder. Çoluk çocuğu, malı ve ameli. Bunlardan ikisi geri döner, ameli ölüyle baş başa kalır. İbn-i Mesud Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cennet size ayakkabınızın bağından daha yakındır. Cehennem de öyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetçisi Ehl-i Suffe'den olan Ebu Firas Rabia İbn Ka'b el-Eslemi Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında geceliyor, abdest suyunu veriyor, diğer ihtiyaçlarını karşılıyordum. Buna karşılık bir keresinde bana dile benden ne dilersen buyurdu. Ben de cennette seninle beraber olmayı isterim dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de başka bir şey istemezsin buyurdu.
İstemez misin buyurdu. Ben de istediğim sadece budur dedim. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyleyse çok namaz kılıp secde ederek bu isteğinin yerine gelmesi için bana yardımcı ol buyurdular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim demiştir. Çok secde etmeye bak. Zira senin Allah için yaptığın her secde karşılığında Allah seni bir derece yükseltir ve bir günahını siler. Ebu Safvan Abdullah İbn Büsr el-Eslemi, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanların en hayırlısı ömrü uzun olup ameli güzel olandır. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Amcam Enes bin Nadr, Allah ondan razı olsun, Bedir Savaşı'na katılmamıştı. Bundan dolayı ey Allah'ın Resulü, müşriklerle yaptığın ilk savaşta bulunamadım. Eğer Allah beni müşriklerle yapılacak bir savaşta bulundurursa neler yapacağımı Allah, Allah elbette görecektir. Sonra Uhud Savaşı'nda Müslüman safları bozulunca arkadaşlarını kastederek Ya Rabbi, bunların yaptıklarından dolayı beni mazur görmeni dilerim dedi. Müşrikleri kastederek bunların yaptıklarından da uzak olduğumu sana arz ederim deyip ilerledi. <clears throat> Sa'd İbni Muaz ile karşılaştı ve ey Sa'd, istediğim cennettir. Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki cennetin kokusunu Uhud'da buluyorum dedi. Sa'd olayı anlatırken ben onun yaptığını yapamadım ey Allah'ın Resulü dedi. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle devam etti. Amcamı şehit edilmiş olarak bulduk. Vücudunda seksenden fazla kılıç, süngü ve ok yarası vardı. Müşrikler tarafından burnu, kulakları kesilmek suretiyle müsle yapılmış vaziyette bulduk. Onu kimse tanıyamadı. Sadece kız kardeşi parmak uçlarından tanıdı. Enes, Allah ondan razı olsun, dedi ki, biz şu ayetin amcam ve benzerleri hakkında indiğini düşünmekteyiz. Müminlerden öyle kimseler vardır ki Allah'a verdikleri sözde durdular. Onlardan kimi adağını yerine getirdi ve şehit oldu. Kimi de şehitliği beklemektedir. Verdikleri sözü münafıklar gibi değiştirmediler. Ahzab suresi yirmi üçüncü ayet. Ebu Mesud Ukbe İbni Amir el-Ensari el-Bedri, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Sadaka ayeti bunun içindir ki ey peygamber, bundan sonra artık onların mallarından zekat al ki bununla onları günahlarından temizleyesin, onların sevaplarını arttırıp yüceltesin ve onlar için dua et. Çünkü senin duan onlar için bir huzur vesilesi olacaktır. Ve bütün bunların da üstünde bil ki Allah her şeyin ve herkesin özünü bilen, mutlak bilgi sahibi olarak olup biten her şeyi işitmektedir. Tevbe suresi yüz üçüncü ayet.
Bu ayet inince biz sırtımızda yük taşıyıp hamallık yaparak sadaka vermeye başladık. Bir kimse gelip çokça sadaka verdi. Münafıklar gösteriş için veriyor dediler. Bir başka kişi gelip bir ölçek hurma verdi. Yine münafıklar Allah'ın bunun bir ölçek hurmasına ihtiyacı yoktur dediler. Bunun üzerine dokuz Tövbe yetmiş dokuzuncu ayeti indi. Bu münafıklar Allah Celle Celaluhu yolunda hem vermekle yükümlü olduğundan fazlasını veren zengin müminlere hem de mevcut güçlerinin el verdiği mütevazi şeylerin dışında verecek şeyler bulamayan fakir müminlere dil uzatıp onlarla alay eden kimselerdir. Allah onların bu alay ve küçümsemelerini geri çevirecek ve maskaraya çevirecektir onları. Nitekim onlar için pek çetin bir azap vardır. Said İbn Abdülaziz'in Rebi'a İbn Yezid'den, Rebia'nın Ebu İdris el-Havlani'den, onun da Ebu Zer Cündüb İbn Cünade, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan Celle Celaluhu rivayet ederek şöyle demiştir. Ey kullarım! Zulmetmeyi kendime haram kıldığım gibi onu sizin aranızda da haram kıldım. Artık birbirinize zulmetmeyiniz. Ey kullarım! Benim hidayet ettiklerim dışında hepiniz yolunuzu şaşırmışsınız. O halde benden hidayet isteyin ki sizi doğru yola ileteyim. Ey kullarım! Benim doyurduklarımdan başka hepiniz açsınız. Benden yiyecek isteyin ki sizi doyurmuş olayım. Ey kullarım! Benim giydirdiklerim dışında hepiniz çıplaksınız. Benden giyecek isteyin ki sizi giydireyim. Ey kullarım! Siz gece gündüz günah işliyorsunuz. Ben ise günahları bağışlayanım. Benden af dileyin ki sizi bağışlayayım. Ey kullarım! Bana zarar vermek elinizden gelmez ki zarar verebilirsiniz. Bana fayda vermeye gücünüz yetmez ki beni faydalandırasınız. Ey kullarım! Sizden öncekiler ve sonrakiler, bütün insanlar ve cinler, içinizden Allah'tan en çok korunup sakınan bir adamın hali gibi en iyi hal üzere olsalar, bu durum benim mülküme hiçbir şey kazandırmaz. Ey kullarım! Sizden öncekiler ve sonrakiler, bütün insanlar ve cinler, içinizden en kötü bir adamın durumu gibi olsalar, bu durum benim mülkümden hiçbir şey eksiltmez. Ey kullarım! Sizden öncekiler ve sonrakiler, bütün insanlar ve cinler bir alanda toplansalar, sonra benden dilediklerini isteseler, ben de istediklerini versem, bu benim mülkümden ancak iğnenin denize batırılıp çıkarıldığındaki eksilttiği kadar bir şey eksiltir. Ey kullarım! İşte sizin amelleriniz, onları sizin için saklar, sonra da karşılığını öderim. Artık kim hayırla karşılaşırsa Allah'a hamd etsin. Kötülükle karşılaşan ise kendi nefsini ayıplasın.